Bakalım. Start verildi ve uluslararası İFAR koşusu başladı. Toplu sayılabilecek bir çıkış ancak çıkıştan sonra dört numaralı Kenan Aco ve bir numaralı Bayhan rakiplerinin bir boy kadar gerisinde kaldı. İlk metreler geçirirken dışarıdan doldurup gelen üç numaralı Hızlıtay koşuyu süratlendirmeye çalışıyor. Yurt dışından gelen safkanlardan sekiz numaralı Forgil Kozak peşine takıldı. bin sekiz yüz geçirirken onların bir buçuk boy kadar gerisinde iç kulvarda üçüncülüğü yedi numaralı Theoretically tuttu. Dışında dördüncülükte on numaralı Raşik'i izliyorum ki Raşik buralarda bin altı yüze gidilirken üçüncülüğe sarkıyor. Theoretically bariyer dibinde dördüncülükte kaldı. bin altı yüz geçirirken bir buçuk boy kadar geride dış kulvarda beşincilikte Periander var. Bariyer dibinde temsilcimiz iki numaralı Gelibolu. Gelibolu'nun hemen dışında dört numaralı Kenan Aco. Kenan Aco'nun bir boy kadar gerisinde buralarda bir numaralı Bayhan kendini gösterdi. Bayhan'ın bir buçuk boy kadar gerisinde ortada Sonalp ve dışında dokuz numaralı Uçanok sırasıyla bin dört yüzü de üç numaralı Zıtay'ın liderliğiyle geçiyoruz. bin iki yüze doğru gidilirken takipçi değişmedi. sekiz numaralı Forgil Kozak. Forgil Kozak'ın bir boy kadar gerisinde buralarda bariyer dibinden üçüncülüğe yürüdü Theoretically. Hemen dışında dördüncülükte kaldı on numaralı Raşik. Onun bir boy kadar gerisinde iç kulvarda ortada beş numaralı Periander. Hemen dışlarında dört numaralı Kenan Aco. Bariyer dibinde Gelibolu. Bir boy kadar geride iç kulvara yakın bir numaralı Bayhan. üç boy kadar geride Uçanok ve Sonalp sırasıyla son viraja doğru yaklaşıyoruz. Son altı yüze gidirken üç numaralı Zıtay liderliğini koruyor. Fark yine bir buçuk iki boy kadar. sekiz numaralı Forgil Kozak ikincilikte. Bariyer dibinde yedi numaralı Theoretically var. Onların dışından dört numaralı Kenan Aco kendini gösterdi. Dördüncülüğe sarktı. Bir boy kadar geride ortada Periander beşincilikte. Bir buçuk boy kadar geride iç kulvarda Gelibolu ve dışında Raşik Tekat gibiler. Son altı yüz geçirken bir buçuk boy kadar geride Bayhan. Beş boy kadar geride Sonalp şeklinde Uluslararası İFAR koşusunda artık son düzlükteyiz. Ortadan yüklenen sekiz numaralı Forgil Kozak koşunun liderliğini aldı. Farkı bir boyuna kadar çıkardı. İçeriden yedi numaralı Theoretically'nin çabaları var. üç numaralı Zıtay'da bu iki rakibine direnmeye çalışıyor. Ortadan beş numaralı Periander'ın, dışarıdan on numaralı Raşik'in ataklarıyla son iki yüze doğru ilerliyoruz. Önde beş at buluştu. Az farklı sekiz numaralı Forgil Kozak koşunun lideri, dışından beş numaralı Periander kendini gösterdi. on numaralı Raşik'i de getirmeye çalışıyor. Bariyer dibinde yedi numaralı Theoretically var. Son elli geçilirken beş numaralı Periander az farklı lider. İçeriden yedi numaralı Theoretically geliyor. beş numaralı Periander Uluslararası İFAR koşusunun galibi oldu. İkincilik için yedi numaralı Theoretically ve sekiz numaralı Forgil Kozak yakın arayla bitirsin geçerlerken on numaralı Raşik de koşudan dördüncü olarak ayrıldı. Yurt dışından gelen misafirlerimiz Uluslararası İFAR koşusunda ilk dördü oluştururken beş numaralı Periander bu önemli koşuyu jokeyi Richard Mullen'la kazandı.